Video merhaba de. Şu an on bir B. Şu an ben düzgün çıkıyor muyum?
on bir B video mu?
Şu an çıkmıyor muyum?
Evet, fark etmez. Beni çek, beni çek, beni çek.
Evet, çıkıyorsun çıkıyorsun. on bir B tayfa.
Tamam, bir dakika.
Ay.
Giriş giriş konuşması.
Beni çek, çekil, çekil.
Şu an on bir B iki bin yirmi üç yirmi dört Kasım. Öğretmenlerin fotoğraflarını falan çektik ve artık on bir B doğal yaşamında.
Ya geri
Ya ben o elime
Gerizekalı.
Doğal yaşamında, evet.
batırdı. Elime battı.
Hilal Mal Ma Malatacık diyecektim. Hilal Maltaş, Kütahya.
Evet, Hilal Maltepe.
Hilal Maltaş, Kütahya.
Hilal Maltaş Kütahya.
Taliplerini bekliyor. Taliplerini bekliyor.
<laughs> Hayır, hayır.
Yok, ee, hayır beklemiyorum.
Ee, İrem Narin Balıkesir.
Batırma.
Evet. Lütfen bana İstanbul diyebilir
Şerefsiz elime batırdı.
Ee, <laughs> Nehir Malatacık, Eskişehir, Elazığ, İstanbul, her yer.
miyiz? Ankara'da var.
Ee, <laughs> oha.
Balıkesir tayfa.
Ee, balık bu tarafa geç.
Dövüyor beni, beni dövüyor. Şiddet görüyorum.
Bu ta bir dakika. Bu tarafa geçmeli. Yüzün gözükmüyor. Ha tamam.
Niye zenci mi diyorsun bana? Al.
<laughs> Evet. Ee, Melih Ege Cengiz, Balıkesir, Ma, e, neydi?
Balıkesir tayfa.
Malatya, Manisa, her yer.
Manisa, Manisa, Malatya.
Her yer.
Her yer.
Ee, Kuzey Adıyaman T M'den geçti, T M'ye geçti, T M'den geri geldi, her şey.
Ya balon.
Mersin, Kuzey merhaba de.
Elime batırdı.
Kuzey fizik çözüyor.
O elim şiş.
Ee,
Evet balon.
Dilan
Koca balon nasıl elime
Şey.
Aslanoğlu, Diyarbakır.
batırdı?
<laughs> Diyarbakır yirmi bir.
Beytullah Salih Şeli, e, Sinop.
Emret komutanım.
<laughs> Evet.
Emret komutanım.
Ee, Taha İstanbullu değil mi? Evet. Taha Kocabuga, Adana.
Aa, şaka yapıyorsun.
Adana ve Adana. Evet. Ve o ikisi.
Bizim bardağımız nerede?
Ama sınıfın yarısı yok yani. Bilmiyorum niye. Çalışıyorlar.
Birkaç yudum daha alayım.
Ben anlamadım. Sevil Hoca niye yok? Gelin Fikri Hoca'nın yanına gidelim. Fikri Hoca'nın yanına gidiyoruz. Fikri Hoca bizim müdür yardımcımız. Fikri Onur Özdemir, Giresun.
Ordu.
Giresun değil oğlum ya.
Niğde, Niğde.
<laughs> Değil mi?
Akçakocalıyım ben.
Niğde?
Aslen Rizeliyim.
Harize.
Rize, Rize.
Giresun diyor bana.
<laughs>
Aa.
e, Simaynas, Karadeniz'de bir yer.
Giresun.
Ya Giresun. Evet. Biz de gezelim onunla.
Ee, bir hediyemiz var da size.
Sayın Başkanım, değil mi? Dün, dün bir milyonlukçuya gittim.
Demet Sezen'in D'si.
Bir milyonlukçular oluyor ya. Hani esnaflar tanıyor artık beni. Bir milyonlukçu bana gitti böyle bir D yazan ismimi de bildi. Ay nasıl mutlu oldum. Adamcağızlar orada. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Çok kıymetlisiniz.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Sağ olun.
Toprak Yılmaz Sivas.
Hayır.
Hey.
Dersimiz on bir.
Videoya da çıkmak ister misiniz?
Ne yapıyoruz?
Nerelisiniz? Bu adınız soyadınız nerelisiniz?
Burcu Özge Eser, Hataylıyım.
Tamam. Ve C sınıfı.
Tamam.
Hocam bize bir hediyemiz var.
Teşekkür ederim.
O- on beş sene sonra izleyip üzüleceğiz. Ne?
Başkanım bize yok mu?
Çekiyor. Murat Alkan Mersin.
Kamera iyiymiş ha. Adnan Kantar Ankara.
Ve
Şey.
Zeynep ben de ben de. Zeynep Cemre Kılıç İstanbul.
Evet, İstanbul. Ezik sınıf, C
Fatma
evet.
sınıfı.
Konya.
Tamam.
Hazel.
Konya.
Oğlum bu ne? Sen de videoya gizli bir anı alacağız.
Oğlum
Gel gel. Gel. Şu cebimi göster, cebimi göster, cebimi göster. Arkası dönükken çaktırmadan aldım.
Aa, aa. Ben de istiyorum.
Çaktırmadan aldım.
Oğlum evet.
Kurabiyeciler.
on beş sene sonra izleyip üzüleceğiz.
Hepsi D mi? Kurabiyelerin hepsi D.
Evet.
Ha tamam.
Demet Sezen'in D'si.
Sudan azaltma zombici.
Hadi be.
Oğlum hayır, nerelisin?
Sivas.
Öyle.
Sivas.
<laughs> Sivas.
Sivas.
Korkmaz, Kerem Korkmaz, Isparta.
Sivas.
Ben bir kangalım.
<laughs> Tamam. Hocam videoda çıkmak ister misiniz?
Ne yapmak ister miyim?
Videoda çık çıkmak ister misiniz?
Ne yapacağım?
Adınız soyadınız nerelisiniz?
Ya böyle çok bir şey ama.
O ne oğlum, tekmil mi veriyor?
Ich komme aus.
Allah.
<laughs>
Sevil Aydınay, İstanbul yani. Nereden geldin mi?
Deutschland.
Almanya, Deutschland, evet.
Deutschland.
Heh.
Sevil Aydınay, Almanya.
<laughs> Evet.
Oldu mu?
Evet.
Foto hocam.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun hocam.
Beni, be...
Teşekkür ederim.
Hocam bu arada şeyi, bu kolajı ben yaptım da sizin resminiz arada kaynamış bir şey olmuş, ben ekleyeceğim onu.
Foto foto.
Hadi bakalım. Bulamadık ama.
<laughs>
<laughs> Aşk olsun.
Hocam bu tayfa Sevil Hoca'yla foto çekmek istiyor.